Hepinize selam dostlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün size bir haberim var. Dün öğrendiğimiz bir haber aslında. Birkaç gün önce habere çıktı diyebiliriz. Çünkü Need for Speed'in yeni oyununun duyurulacağı beş on Twitter paylaşımıyla beraber aa onuncu ayın beşinci gününde Need for Speed yeni oyununu tanıtacak moduna girdik hepimiz. Ama tabii ki de sonuç öyle oldu mu? Hayır, tabii ki de öyle olmadı ama tahminler yürütüldü. Paylaşılan fotoğrafların ardından dediler ki Need for Speed Hot Pursuit'ı Remastered yapılıyor. Yani onu tanıtacaklar. Ha, orada bir fos olduk biraz derken dün beşiydi. Akşam saatleri sularındaydı sanırsam. Saatin tam hatırlamıyorum. altı gibi falan mıydı? Yayından tam çıktım. Need for Speed kendi Twitter hesabında bir post atıyor ve diyor ki on dakika sonra ya da bir saat, bir saat sonraydı galiba. Bir saat sonra yeni videomuzu yayınlayacağız. Aha! YouTube'a hemen zamanlamayı alayım. Ben onu gördüm ama on dakika kala görüyorum. O bir saat kala paylaşımını. Şu sıra Twitter kullanmaya başladım. Evet. <laughs> Ondan dolayı baktım hemen. Allah Allah, on dakikası var yeni videoya. Hemen bizim çocuklara da haber verdik. Discord'da beraber oturup bir şeyleri izlemek hoşumuza gidiyor. Genelde Formula birler hep beraber izliyoruz. Ondan sonra oturduk, izlemeye başladık. Ne izliyoruz? Bunu izliyoruz. Böyle uyanıp beş on. Lan çok uykum kaçtı ya. Kimseden mesaj da yok.
Keep checking if he's online.
O arkadaş online mı diye devam ediyorum. yedi yıl önce <coughs> yaptığı bir rekor tarihe geçmiş. Joseph diye bir arkadaş bu abinin hayran kaldığı bir oyunda, yani Need for Speed Hot Pursuit'te beş on diye çok rekor bir süre yapmış. Ford G T'de.
Five ten.
Bu arada ben bu oyunu oynamadım, Hot Pursuit'ı. Oynamak için yeni bir fırsat. Eyvallah, onu konuşur sonra.
How'd he go so far?
yedi yıldır adam uyuyamıyor. yedi yıldır rüyalarına giriyor. yedi yıldır nasıl öyle bir süre yapabildiğini inanamayıp uyanıyor. Uykusuz yani saçmalıyor işte, salak.
Joe's Pizzeria on oh eight hundred five ten five ten five ten.
İşine gidiyor. Her yerde five ten ibaresi her yerde onu rahatsız ediyor. Eşi de tabi rahatsız. Onun yaptığı süre neymiş? Bir dakika.
Five ten.
altı yirmi beş mi yapıyormuş bu gerizekalı? O kadar da değildir be.
How?
Bu yani nasıl yapıyor abi? Nasıl beş on yapar diyor.
Price has increased to five pounds ten pence per
<laughs> İş yerinde bile. <laughs> Stokların yükseldiğinden bahsediliyor.
all round.
beş on olmuş. beş on oranında yükselmiş.
Hiya, can I um get coffee and a bagel, please?
Kahve alıyor ve beş on diyor ödemesine.
Five ten.
Why can't I just leave all this behind me? I need.
Arkasına bırakıp gidemiyormuş.
Got to be a way.
Ve üç yüz elli Z ile onu sürekli rahatsız eden o arkadaş Remastered aldı. Yollarda görüşmek üzere. J beş on. Eşi de sonunda artık mı dedi. Bunu kim yazdı? Çok merak ediyorum. Kim yazdı bu senaryoyu? Kimin aklına geldi böyle bir remastered'ı böyle tanıtalım deme fikri? Yani şöyle bir mantık vardır ya reklamcılıkta. <laughs> Ortada güzel bir ürün yoksa farklı bir şekilde onun tanıtımını yapmaya çalışırsın. Ama ürünün kendisi güzelse zaten kendini tanıtacaktır, bir mantık vardır. Ürün o kadar kötü ki, o kadar berbat ki, o kadar remastered demeye bin şahit istiyor ki. Tamam, bir remake değil, anladım, bir remastered. Remastered da nedir derseniz de oyunun eksik yönlerini birazcık cilalayıp bir iki noktalarını rötuşlar atayıp sonrasında tekrardan yayınladığınız bir seçenek gibi düşünün oyunda. Daha görseli daha iyi olması gereken bir şey. Remake ise tekrardan yapım. O dönemin oyununu al, Mafia'yı iki bin iki yılında çıkan Mafia biri alın. iki bin yirmideki Hangar on üçün yaptığı Mafia'ya bakın gibi gibi. O remake, bu remastered. Ama bu kadar olmaz abi ya. O kaza yapınca bu bastı gitti. Reventon'la. Ve sonunda Allah'ım şükürler olsun. Sonunda iki bin yirmiye başımıza gelmiş en güzel haber. beş on artık geçildi. beş sıfır dokuz yetmiş sekiz yaptı. Bu da kafayı yedi bak. Michael altı, altı küsürlerden nasıl beş sıfır dokuz yaptın peki? Şimdi uykusuzluk zamanı Joseph'taymış. Mantık bu. Burada da Crowned yan yana koymuş. Sağda eski oyun, solda yeni oyun. İzleyelim. Bir fark görebilecek misiniz? Sağ tarafta kontrast daha fazla. Detay seviyesi daha siyahlar, renkler daha ön plandayken sol tarafta kontrast düşürülmüş gibi geliyor. Birazcık böyle brightness açılmış. Aydınlatılmış ufaktan. Tünel detayına bakıyorum. Bazı noktalar tabi bu YouTube'a yüklenen bir video ne kadar belli olur diyeceksiniz ama gözle görülür bir şey olduğu zaman belli olur yine de. O taşın detayını gördünüz mü abi?
Bir, bir noktada ben bir fark gördüm gibi. Şöyle bakayım. Şurada mıydı? Şöyle dağlardaki detaylar birazcık yenilenmiş ve değiştirilmiş gibi geldi bir noktada. Hangi noktadaydı o? Bir yeşillik alanından geçtiği bir yer vardı. Onu şu an göremem de. Yani fark ne abi? Fark ne? Ben hiç bok göremedim. Ve bu oyunu şu anda iki yüz on dokuz liraya satmaya çalışıyorlar. Nasıl? Güzel değil mi? Peki orijinal ne kadar? Orijinaline de zam yapıldı diye biliyorum ben. Hatta kaldırmışlar mı? Orijinalini komple kaldırmışlar. Burada da maalesef sadece remastered varyasyon var ve otuz eurodan satıyorlar. Yarı oyun fiyat, oyun fiyatına. Orijinal oyun fiyatına yani. Sanki bu çakmaymış gibi. Orijinal <laughs> yeniden yapım olduğu için yeniden yapım bile değil lan. Remastered'ı. Neyse. Demem o ki üzdü. Yani o kadar hevesle bekledik. Yeni Need for Speed beklemedim bu arada gerçekten. Ama Mafya sonrası dedim oynamadığım bir oyun için gerçekten güzel bir cila geldiyse oynanır, hoş da olur. Need for Speed serisi de oynamış oluruz. Uzun zamandır oynamıyoruz dedim. Boş çıktı. Yani alacak olursanız bilmiyorum, sizin bileceğiniz iş ama ben oynar mıyım <laughs> oynamaz mıyım onu bilmiyorum. Yani sırf yayıncıyız, bu tarz oyunları göstermemiz lazım kafasıyla. Evet, o zaman belki oynayabilirim ama onun dışında asla asla onaylamadığım bir şey bu. Bazı yayıncıları, yurt dışındaki yayıncılar erkenden kodlar gönderilmiş. Daha şimdiden oynamaya başladılar. Crowned onlardan biri, Black Panda onlardan biri. Ee, Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum ama dediğim gibi çok boktan olmuş. Bu kadardı.